Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Bozkurt, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'nin devam niteliği taşıyan 9. bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte Alex karakterini oynayacağız herhalde.
Bell's rung. Let's see who's home.
Saçlarına ne oldu oğlum Alex?
Perimeter's open, Kate. We're moving in.
Alex saçlarına ne oldu? Alex'in saçları bir gel gayrı yar olmuş.
Handing off straight control to you now, 3-1. Your assets are all yours.
Ve
Copy.
hocam Urzikistan'dayız ya.
Good on you, Kate.
Urzikistan'da militanlarla.
Pass the con, 3-1. Smart. Watch your out.
Jaguar 4-7, Echo 3-1, call for fire.
Yürü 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 yürü, bekleme bekleme. Hayda. Dağıttık ortalığı.
1 Jaguar is up for reload. Stand by. Echo, Jaguar is ready for tasking. Mark your target. Shots out. 3+ enemies KIA.
Uf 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 uf.
Echo, Jaguar is weapon safe for reload. Stand by. No joy, Echo. Still reloading. Stand by. 3-1, Jaguar is back in the AO. Ready for target. Jaguar reloading for reload. Stand by.
Biri hala sıkıyor ya.
Echo, Jaguar is on station. Standing by for new mark. KIA. 3-1, Jaguar is gearing up for reload. Stand by. Echo, Jaguar is ready for tasking.
Lan oğlum o kimse onu var ya, Allahsızın oğlu.
Mark your target.
Çekil.
Shots out.
Oğlum arkama nasıl kolluyorsun lan? Ne oluyor? Oğlum biri korusun artık beni ya. Herkes bana sıkıyor abi.
Go out.
Echo, Jaguar is Stand by.
Abi bu ne? Lan çekil.
3-1, Jaguar is back in the AO, ready for targets.
Yapacağınız işi ya.
Target near the
Ya öyle giderse işte. Oğlum tilt oldum ya. Yine tilt oldum bak. Biraz önce başka bir olaya tilt oldum. Şimdi buna tilt oldum. Her şeye tilt oluyorum. Bugün böyle bir gerginim. Anlamadım. Neden böyleyim ama onu çözemedim daha. Yüksek 90 Fener'in maçı var. Ondan gerginim herhalde.
3-1, call for smoke there, now.
Enemy helo! Inbound!
Order an airstrike. Hit the pilot or use the laser.
They're on the run.
3-1, call for close air, now.
Lan adam dibinizde, niye vurmuyorsunuz? Niye? Ya.
Two left. Stitch them up. Alex, get us air support.
All stations, entry's foul. Need assist on the door. Echo team, this is your spotlight.
O kadar oyun oynadık oynadık. Bu bölümde nedense böyle bir tilt oldum ya.
Find a way to Nikolai for the charges.
Gerginim şu an. Niye öyleyim bilmiyorum. Ne oluyor? Herkes bir kaçışıyor. Bir şeyler var.
Let's go to work.
Ortalık karışık aga.
They're well armed for a lab.
Bu ne ki?
Everyone, fan out!
Hayda.
Heads up.
Silah tırt ya. Silah beğenmedim ben.
Moving up, second level.
Oğlum ölüme susamış gibiyim, yemin ediyorum. Tamam mıyız? Birileri öldü lan burada. Kim o? Oo, Nikolay Reis.
Alex, Farah, come quickly get their charges.
Reis gene buraları dağıtmışsın. Gene ben vurayım da ne olur ne olmaz. Ya bir dur bir dur. İttirip durmayın be. Allah Allah. Şurada alt tarafı bir bomba alacağız. Bir şey alacağız. Ne alacağımız da belli değil.
The detonator will start the chain reaction.
Load the furnace, the rest follows.
Correct. Don't lose it.
Why help us?
Barkov is a stain on my country.
Sana ne lan, yardım ediyor.
It will not stand.
Şey diyor işte, vardır bir bildiği.
Spasibo, Nikolai.
Nikolay Reis'ten zarar gelmez bize.
I'll take the rest to Price and Sergeant Garrick.
Ama işte onlar bilmiyor.
See you on the other side.
O zaman şöyle bir. Hadi bakalım. Lan Tarkov gibi oldu bu da.
Oğlum adam ne güzel geldi ılık ılık öyle. Buraları bir dağıtalım da. Neredeydi o yanıcı olan? Yanıcı olan nerede? Hala bir yerde adam mı var? Oğlum. Allah! Lan oğlum bozdun lan.
Big boy's down!
Oğlum adam yandı lan. Oğlum adam yandı lan. Vallahi geçtik ha.
Anna, we've got a problem.
Hayda.
What is it?
Echo, this is actual. How copy?
Send traffic, actual.
Got eyes on General Barkov. I say again, Barkov is moving to the helipad.
Sıkıntı büyük reis.
Echo is approaching the furnace now, actual.
Set your charges and move.
Roger, Echo out. You heard him. Let's get it done.
Gidiyoruz bir alamete, gidiyoruz kıyamete diye bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu doğrusu olan.
On it.
Clear! What happened?
Detonator's fucked.
It's dead. I'll go in there.
Evet,
Do what?
Ignite the furnace.
şimdi ne olacak?
You'll never get away in time.
Kumanda bozuldu, bombalar döşendi. Nasıl patlayacak bu?
Farah, listen to me.
Ellam.
No, you listen to me. Because of this poison, my people have known something worse than war.
Farah'la Alex arasında bir şeyler mi var?
I did not come this far to go back.
Alex mi Farah mı? Hangisi kendisini feda edecek?
I'm not asking you.
Tüm soruların yanıtı altyazıda.
I'm asking you to give me the order.
Benim İngilizce bu kadar ha.
I won't do that.
Commander, please.
I am not your CO.
Then who is? Because someone needs to light this fire and someone needs to kill Barkov. And you can't do both. I've had an assignment my whole life. This is what I believe in. Give me the order.
You are a freedom fighter, Alex.
You're a born leader, Farah. Say the word.
Go.
Yes, ma'am.
Alex kendisini feda ediyor.
Good luck.
Hocam sana da good luck. Allah'a emanet. İşte geliyor özel harekat gidiyor be. Özel harekat ya. Alex be. Farah'a bak sen. Hocam ne oluyor aralarda bir şeyler. Aa! Kaç yaşında insanız, yaptığımız hareketlere bak ya.
Bravo, Echo is set at the furnace. Farah's going for the generator.
Hocam şimdi %90 kaydı.
Roger, Echo. Fighting to the pipeline now.
Çünkü Kaptan Price olunmaz.
Set, Sergeant. No ROEs now, huh, Captain?
Bir kere olduk, o da sniper'dı. Yıllar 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 önceydi.
Square away that sniper.
Olmadı lan. Ulan ne deliksiz attım be. Oğlum geliyor ılık ılık. Uf.
Oğlum biri beni vuruyor bak, döveceğim ha.
Closing in. Cover me. Got targets by the loading dock. Target south. Keep pushing, Kyle. Nearly there.
Abi şarjörü değiştirirken olmaz ama.
Two left. Clear them out. Got another target southwest.
Lan silah alıyordum ya.
Cover me.
Şerefsiz sniper'cı.
Bravo, on me. Pipes lead this way. Let's get this done.
Yes, sir.
All right, set the charges. Let's go.
Pipeline charge is hot!
Hayda, bombayı da yükledik.
Fuck, I'm fucking out. Farah, Nikolai, where are you?
Hayda, Barkov'a bak, helikopterde.
Все равно, сколько сейчас времени! Москвой мне связь! Быстро!
Biri var. Kim o?
Say again.
Kim o?
Barkov is wheeled up.
Para aga.
Меня не будут игнорировать! Все равно, сколько сейчас времени!
I've got eyes on.
Москвой мне связь! Быстро! Скажите им это генерал Барков! Меня не будут...
Ha, bu sefer gidiyor oğlum. Uf. Ah. Ah. Senin ağzına sıçayım. Öldür onu. Aa, şakak gibi. Aa. Elmacıklar gitti. Aa. Köprücük gitti. Aa. Aa, buralarımı hissettim buraları. Aa.
I told you, Farah, a long time ago.
Aa.
This is for my family. This is for Hadir.
Hayda. Oğlum karı var ya. Fişek fişek.
Farah, what's the status?
Şener Şen gibi aldı bıçağı tak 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 tak.
Captain, Barkov is dead.
Yaptı adam ya.
Roger that. Alex, charges set? Affirmative, sir.
Alex.
I'm not getting out of here. Let's do this.
Thank you.
Yes, ma'am.
Hayda. Bir veda mı Alex'le?
All clear, Captain.
Rog. All stations on my mark. 3,
Alex'e veda ettik hoca.
1.
Karim! Mother Russia would approve. Where to?
Urzikstan. Home.
Vay be. Şu müzik de çok güzel biliyor musun? %90 oyunumuz bitti. Bakalım sinematikte neler olacak. Bak videoya yorum yaz, tamam mı?
Tea.
Çok beğendim, olmuş süper falan filan, işte devamı gelsin, başka oyun serisi çekin falan filan
Russia disowned Barkov.
That looks to us, did they?
yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz.
He's dead.
Bak videoyu beğenin.
You took a big bite out of that problem.
İzleyin sonuna kadar. Bak başından başla sonuna kadar izle aga.
You won't be.
O kadar oyun oynuyoruz biz burada. Ondan sonracıma abone oluyorsunuz.
You know, Shepherd pulled the files you asked for.
Abonelikten çıkmıyorsunuz. Bak çıkanlar oluyor, kavga ederim bak onlarla. Kavga ederim. Sizleri seviyor
We already have loose ends.
Then I will tie them.
Beni üzmüyor Okey.
I can fund assets, not outlaws.
Şimdi sinematiği beraber izleyeceğiz. %90 oyun bitti.
Enjoy the tea, then.
Zakhaev wants Barkov's throne.
Aa, Zakhaev.
I almost buried him in Pripyat with Macmillan.
That was the father.
Macmillan diyor. Oo.
This is the son, Victor.
Lovely family.
Victor. Hepsini tanıyoruz ha.
Big fans of Hadir's.
Well, that would explain why he's still alive.
They're gonna get him out.
Then give me what I need.
Ne istiyorsun benden diyor. Açtı. Ve ne çıkacak içinden?
Who's your crew?
Sergeant Gary.
Hayda.
They call him Gaz. He never said anything. John McTavish, SAS, sniper, demolitions, goes by Soap.
Hayda. McTavish.
Why?
It's classified.
Özel.
There he is. Simon Riley.
Riley.
There's no picture.
Never. Now the rest.
That's need to know. Unless we got a deal.
What are you calling his task force?
Teklifi kabul ediyor musun diye.
141.
1-4-1. Ayda reis, oyun biter biz kaçar. Bu oyunun da sonuna geldik. Serinin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni bir seri gelecek. Acaba hangi oyun gelecek onu bilmiyorum şu an. Kafama göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.